Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta bugün yeni seriye başlıyoruz. Yeni serinin ismini tam olarak belirlemedim. Yorumlar başlıktan falan bütünüzdür. Bugün ne yapacağız? Bugün yeni serinin amacına göre ya kaşif olacağız ya yerleş, yerleşkede yaşayan birisi olacağız. Ha tamam. Burada bonus sandığı alırım ben. Şöyle şöyle bunları toplayalım. Topla. Bunları da birleştirme modu gelseymiş. Gel bakalım. Iy dur, yanlış yerlere bastım. Şöyle ayarlasam. Şöyle bir alsam. Envanterimi açayım. Sandık varmış. Kitap varmış. Nereye ayarlayacak bilmiyorum. Koy. Şöyle al. Şununla birleşecekler. Şöyle şöyle şöyle. Ekmek alıyorum. Patates alıyorum. Balıkları pişiriyorum. Taş alıyorum. Balta alıyorum. Bunları alıyorum. Büyük orman fidanlarını alayım. Çubuk alayım. Mantarı da ver bana. Ee, kokonat bitkisi. Kokonat bitkisi ne yapacağım? Pancar tohumu. Birilerine ticaret yaparım. Şimdi şu pişmemişleri aynı altı. Şu baltaları şuraya. Kitabı da şuraya koyarım. Ee, şimdi seni şöyle kırmakla başlayalım. Şimdi göçmenlik yapmaya çalış. Ya buradan gezmeye çalışacağız. Yani böyle yeni yerler keşfetmeye çalışacağım. Veyahut da yerleşeceğim bir yerde kesinlikle yerleşebilirim arkadaşlar. Amaç şu. Amaç şu. Az yerlerin, yani az yer diyorum da fazla yerleri. Ama şu arkadaşlar. Bu craft'ın amacı ya gezeceğiz. Gezersek ise ise bu gez, gezersek ise hep böyle kalacağız. Bir yere merkez yerleşke falan koyar mıyız onu bilmiyorum. Da ağaç kazdım. Ben şu yerden çıkmak istiyorum. Sandığı da şuraya koy da. Şu odunları şöyle birleştir. Şunları da birleştir. Kuşları da birleştir. Bir crafting table yapmak ihtiyacımdır. Yap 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 yap. Şöyle. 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 Tamamdır. Odunları şu tarafa koy. Tamam, crafting table'ımız hazırdır arkadaşlar. Ay ayı varmış lan. İnşallah bize zarar vermez. Ay elma yiyor musun? Ay elma yemiyormuş. Tamam, bizden kaçtığına göre bir şey yemiyormuş. Normalde olsa bize ayı hemen pençe atardı kesinlikle. Bu arada. Tamam, kırabiliyormuş. Tamam.
E, nereye gitsem ki ne? Okyanus adası varmış. Ben oraya çıkayım mı? Çıkayım ya da ya. Ne olacak? Azıcık oradan da malzeme kasarız. Daha sonra gezeriz. Koyun aramak lazım aslında ha. Adaya mı gitsem yoksa şeye mi gitsem? Aslında bir maden bulmak lazım. Bir maden aramaya çıkarım. Sizin niye bu kadar ya? Bir dakika arkadaşlar. Kumları da alacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Camlarda bir şeyler de yaparız. Uuu, X P'ler lazım olabilir. Kır. Ay kör oldum. Sandıktan güzel şeyler çıktı mı? Altın göğüslük. Çakmak. Obsidyen. Bunları Minecraft'ta ne işe yaradığını bulamadım. Galiba süsleme gibi bir şey ya. Minecraft'ta tam olarak şey yapamadım. Daha adaptasyon sağlayamadığım için. Demirleri alırım. Demirler. Altın kalsın. Demirler alırım. Hatta altını da alırım. Altın göğüslüğü giyinirim. Ya da ben vazgeçtim. Daha sonra giyinirim ben bunları. Bak burada ağaç varmış. Onu kırmış. Ve geçelim. Şimdi de bana ne alaka ben bilmem arkadaşlar. Ay koyun. Koyunu sürüp öldürmek için baltayı kullanalım. Ha. Taş. Ay demirlerim vardı benim. Neyse boş ver ya. Şurada mantar mı alsam ki? Ha. Aa, orada kaç tane? İki tane koyun var. Dur. Tabii ki de her seride olduğu gibi köy alamayacağız. Ama bulursak iyi olacak. Bir yatak yapmaya çalışırım arkadaşlar. Hatta sümür değil de beyaz pembe yapmak istiyorum lan yatağı. Pembe, eflatun artık pembe mi deniyor o. Bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Alayım ben bu çiçeği. Tamamdır. En fazla ilerlemesek olur aslında arkadaşlar. Korktum da sayılır. Hmm, gidelim bakalım. İşte bu seriye güzel bir like sayısı atın. Ben nereden maden bulacağım ya? Taş kazmam lazım. Şöyle ileriye doğru gidelim. Her yerde huş ağacı, ulan mod ne güzel şeyler getirmiş. Hı. Oğlum, kırmızı da al. Normal normal. Kırmızı gül de al. Şöyle gidelim. Gidiyoruz, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Arı kovanı. Arı kovanı iyi işe yarar da iki tane arı var. Alamıyoruz maalesef. Hı.
Aslında ne olur ki arkadaşlar aslında. Saldırıyor da değil mi? Benim baltam çok az hasar yemiş. Şunu gir. Kaç ulan, kaç ulan, kaç ulan. Ara suya giremiyorum. <laughs> Hadi girin. Ulan üstümde geziniyorlar. Şöyle. Şurada hop. Aslında bir de hop. Kim? Hala peşimdeler. Hala peşimdeler. Hop. Çok ağırlarsa ben de ölürüm, onlar da ölür. Bakayım. Hayır, terk ettiler beni. Yunus da beni dövecek, imdat. Yunus da öyle bir şey yapmaz da değil mi ya? Bakın arkamda hemen geliyorlarmış, ne gülerim ama ha. Şimdi şöyle bir yere gidelim. Haydi beyaz yün daha bulursam iyi olacak. Ha maden buldum, maden. Taş bu kırarım en iyisi. Aa demir. Demiri kırmadan olmaz. Acaba yok, şunu da bununla kıramıyormuş maalesef. sekiz tane tasım oldu mu ki acaba? Öncelikle ben şuraya bir alanımı başlatayım. Ev yapmayacağım tabii ki de. Ya böyle gezi tarzı bir yerde yerleşme düşünürsem olabilir bak gezmek. Evet, yerleşmeyi de köyün içinde yaparım arkadaşlar. Bence her şey bir tane kalıyor nedense. Şöyle koy. Şunlar inşallah pişiyorlardır. Var, pişiyorlarsa iyi olur. Oyuna gelecek soruk yapraklar gibi. Pişmiyorlarsa ayıp o ayıba yedim. Şu olduğunu yapalım. Deneyelim bari. İki tanesini al kıralım. Tamam mı? Tamamdır. Şimdi bunları al. Kır, ben de şurada taş taşlarımı şey yapayım, cevherle yerim. Bakayım. Aa, koyulmuyormuş. Çok güzel. Bir tane odun yakarım. Çakmakla yanıyorum ki. Yok. Em, obsidian bu sen siyah yumuş. Siyah yunu, siyah yunu da koyulmuyor ki. Balta koy. Buradan yine bir balta yapalım. Arkadaşlar biliyorum bonus sandığı koyma, koymak bir şey değiştirmiyor da ben yemeyecek bir şeyler de yapayım. Hı, canavarlar gelecek. on iki tane şundan koy da.
Uy, canavarlar gelecek. Dur bir dakika, yatak yapabiliyor muyum ki ne? Dur bir dakika. Yatak için. Hayır, yünler eksik. Acaba şurada yünler var mıdır ki ne? Bir bakalım. Akşam oluyor, ne yapacağım? Hmm, vazgeçtim. Vazgeçtim, vazgeçtim. Şunu sen bana ver. Çabuk kır, çabuk kır, çabuk kır, çabuk kır, çabuk kır. Oğlum bayağı bir olmuş da. Ben, ben neyi bekliyorum? Hmm, Obsidian koyma, tahta koy. Şöyle. Böyle crafting table koy. Ay üstüm açık kaldı. Heh, tamam oldu. Oh be. Bakayım alayım demirleri. Arkadaşlar canavarlar. Ben saat boyunca burada bekleyeyim en iyisi arkadaşlar. Arkadaşlar ya kaç dakikadır bekliyorum bekliyorum. Demir de kazayım dedim de. Şu demirler de ısınsın. Bakacağım. Aa sabah olmuş, tamam. Ses gerek yoktur. En son iskelet sesi duydum. Şunları kır. Bir sana. Kır. Kötü iskelet zannettim. Korktum ya. Ne kadar korktum siz de görüyorsunuz. Şu demirler ısına dursun da. Şunlar bende. Heh tamam. Tamam göre. Gel lan haydi gel gel gel. Haydi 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 gel. Gel hadi gel. Görürsün böyle işte. Allah Allah. Yana yana geliyorsun bir de. Karanlıkta gelse korkarak kaçacağım da ya. Yani sabah geliyorlar bir de. Allah Allah. Işına dursun hadi. Buraya geri gelsem mi yoksa şey mi? Zümrütler için geri gelmeyeceğimi biliyorum. Ee, başka. Bu arada mod tanıtımlar koyun varmış demek ki, bakın burada çim oy. Aa iskelet vuruyor. Aa iskelet gördüm. Daha demin creeper patlamış. İskelet orada. Okladı beni. Ben iskeleti gördüm. Ben gördüm onu, creeper iskeleti. Kesin gelecek o benim dibime kadar da ben o zaman göreceğim. Tek güvencem creeper'ın buraya gelmemesi. Ya boş ver ya, gezmeye başlayan biz. Gel bakalım. Demir buradan almıyorum. Alacağım ya da demir demir de yok. Huzurlu bir yerde dinlenmeye geçeceğim. Hani ağaçtan olmadığı bir yerde, düzlük alanlarda.
Eğer yüklediğim modları size tanıtırım isterseniz eğer. Yükledim bu modda bir sürü güzellik harikası, bir de şeyler geliyor da. Elime baltamı aldım. İskelet bana saldıracak, ben de ona kafa atacağım aldım. Allah'tan boğuklar denize girmediği sürece saldırmıyorlar. Ana iskelet beni görmedi. Şu koyunu iki dakika burada harcayayım. Tamam. İskelette yuvam var. O. Sen kimsin de bana vuruyorsun ha? Sen kimsin lan? Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Kaç. Hiç canın yokmuş gibi kaç. Aa, kardeş kurtar beni. Aa. Arı var ki önümde vuramaz ki. Ayva yedim. <laughs> Ayva yedi benden söylemişsin. Kaç şu kutuba doğru, şuraya doğru kaç. Orada açıklık bir alan vardı. Kulağımın deminden vız diye bir ses geçti. Az mı geçti lan da adamın? Kuş biyomundan çıkabilir miyim Allah aşkına ya? Şurada yine bir maden var da. Kuş biyomundan çıkarsam bir yerde kamp yapacağım da hayırlısıyla bakalım bakalım. Bir yerde dinlenmeye çekileceğim de nerede dinleneceğim ki ne? Kuş biyomundan çıkarsam demişti ya. Şuraya geçeyim de bari. Hı, tamam çıktım. Şimdi azıcık daha ilerleyelim. Şu açık alana geçmek istiyorum çünkü arkadaşlar. İçim kafam değil lan açık alan deyince. Heh. Şundan koyacağım. Şunu ver bana, şundan koyacağım. Ondan çevir şöyle. Tamam. Crafting table şöyle koy. Demirleri şöyle at, şunu koy. Şu pise dursun demirler, yatak yapacağım. Şöyle şöyle. Şöyle bir tane yatak yapacağım. Tamamdır. Şimdi onu pembeye boyayacağım. Dur bir dakika, ben bir şey yazmam lazım mesela kaybetmem için. Bir dakika. Arkadaşlar en azından gezmek için bir yer yaptım. Oo, videoyu bence burada bitirelim. Tavuklar varmış, onları da öldür. Koyun etleri bana lazım olur. Yine demir şeyleri yaparım da. Oo, Eflatun rengiyle de boyayayım şunu. Eflatun yatak kırmızı oldu. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Ocağın üstüne çıkayım da ocak ayını kutla. Ayın bitişini şey yaparım. Uy, iğrenç espriydi. Ocak ayı bitir, ocak ayını bitir. Ama neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, benden de buraya kadar.
Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam oldu. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Eğer bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye. Bye bye. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bugün canlı yayın gelmeyecek. E, yarın da gelmeyebilir. Yarın atmaya çalışayım. Canlı yayını çekmeye çalışayım. Eğer bugün gelemeyecek. Yarın da gelemeyebilir. Ancak gelirse de gelişmeye çalıştıracağım. Yarın bildirimler için abone olun. Yarın canlı yayını bekleyin. Eğer gelmezse de bir gün ben bunu bir canlı yayını çekerim. Aklımda bulunsun. Ama yarın çekmeye çalışayım. Tamam mı?